Bizleri yalnız bırakmayan değerli başkanımız Sayın Muzaffer Külcü'yü konuşmalarını yapmak üzere davetimi arz ederim.
Bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyorum. Tabii bizim için, bizim inancımıza göre, bizim hayat anlayışımıza göre sevgi, saygı, ilgi, muhabbet asla bir güne teksif edilecek, bir güne toplanacak, tüm duyguların adeta o tek günde yaşanacağı bir anlayış bize göre bir anlayış değildir. Ama bir farkındalık yaratmak, o gün belki sorun olarak yaşanan bazı meselelere dikkat çekmek anlamında özel bir gündür ve biz de bu vesileyle sizlerle bugün bir aradayız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz kadın ya da erkek dendiğinde esasında o çok kullanılan ifadeyle bir elmanın iki yarısı gibiyiz. Hayatı her anlamda birlikte yaşıyoruz. Hayatın varlığını da, yokluğunu da, sevincini de, kıvancını da, kederini de esasında beraber yaşıyoruz. Dolayısıyla bir siyasetçi olarak özellikle ifade etmem gerekir ki demokrasinin de en temel unsuru olarak aslında kadınlar gelmektedir. Biz belediye yönetimi olarak da şahsen de meseleyi böyle değerlendirmekteyiz. Bunun için iki bin on bir yılında Velipaşa Kadın Kültür ve Sanat Merkezimizi kurduk. Ve orada Allah'a şükürler olsun ki beklediğimizin çok çok üstünde de bir ilgiye mazhar olduk. Az önce arkadaşımdan, arkadaşlarımdan rakamları istedim. Şu ana kadar tek merkezde on iki bin kadın hemşehrimiz farklı vesilelerle bulunmuşlar. Oradaki etkinliklere, oradaki programlara katılmışlar. Tabii biz oradaki sayısal artışı, oradaki verileri düzenli olarak takip ediyoruz. Ve oradan aldığımız sinerjiyle de şu anda şehrimizin beş farklı noktasında mahalle kültür merkezleri oluşturuyoruz. Bunun dört tanesini bitirdik.
Birkaç gün önce Mimar Sinan Mahallesi'nden gelen kardeşlerim vardır mutlaka. Orada bir tanıtım programı tertip ettik. Aynı şekilde Bahçelievler Mahallesi'nde, Akkent'te ve Ulukavak Mahallesi'nde de İkbal'de dört tane Osmanlı mimarisine de uygun dört tane binayı yaptık, bitirdik. Buhara'da ise büyük bir binamızın yapımı devam ediyor. Ağustos ayında inşallah oranın da yapımını tamamlamış olacağız. Danışmanlık hizmetlerinden meslek edindirme kurslarına kadar, sinema izlemeden tiyatro programlarına kadar il içi gezileri, il dışı gezileri ve bugün de yine final programı yapılan yarışmalara kadar çok çok değişik etkinlikler, çok değişik programlar buralarda yapılıyor, yapılmaya da inşallah devam edecek. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyetimizi kurduk. Yeni devletimizle doksan yıldır yaşıyoruz. Bu, bu devletin hep bir şeyi eksik oldu. Cumhuriyet, eyvallah, başımızın tacı. Kim bu cumhuriyete el uzatırsa onun elini kırarız. Kim dil uzatırsa onun dilini koparırız. Ama, ama eksik kalan bir şey varsa onu tamamlamakta bizim boynumuzun borcudur. İşte o değerli kardeşlerim demokrasidir. Artık demokratik bir cumhuriyet haline gelmenin vakti çoktan geçmiştir. bin dokuz yüz elli seçimler yapıldı. Ülke Adnan Menderes hükümetine ve onun başbakanlığına teslim edildi. on yıl boyunca bu ülke istikrar içinde kalkındı. Sene bin dokuz yüz altmışa geldik. Milletten umudunu kesenler, sandıktan umudunu kesenler farklı arayışlar içerisine girdiler ve ne yazık ki demokrasimiz bin dokuz yüz altmış yılına geldiğimizde bir kesintiye uğradı. Ey benim Ayşe teyzem, Fatma teyzem, senin evladın eksi kırk derecede Cudi Dağı'nda şehit oluyor, tabuta koyup gönderiyorlar. Sen metin oluyorsun.
Ben onu Allah'a hediye ettim diyorsun. Vatan için gitti diyorsun. Sabrediyorsun. Çünkü sen Allah'tan geldik, Allah'a dönücülerdeniz diye inanıyorsun. Ama, ama o evladının şehitlik beratını almak için kışlaya gittiğinde başının örtüsü için seni içeri almıyorlar. Öyle mi? Öyle mi? Bu seçimde biz bir karar vereceğiz. Bu ülkenin sosyal barışı güçlenerek devam mı etsin, burada dursun mu? Bu ülkenin barışı, kardeşliği devam mı etsin, burada kesilsin mi? Biz buna burada karar vereceğiz. Hazmedemedikleri bu. Tayyip Erdoğan'a söz geçmiyor. Tayyip Erdoğan bu parmağı sallayınca her şey duruyor orada. Kanal İstanbul, üçüncü Havalimanı, Boğaz Köprüsü, nükleer santraller, duble yollar, hızlı trenler, havaalanları, daha neler neler. Bunlar işte Büyük Türkiye'nin habercileri. Bunun için otuz Mart günü AK Parti'ye sahip çıkmalısınız, Tayyip Erdoğan'a sahip çıkmalısınız. yirmi gün kaldı. Gece demeden, gündüz demeden çalışacağız. Beyefendilerden müsaade isteyeceğiz. Çünkü bu yaptıklarımız ne belediye başkanı olarak benim şahsıma, ne meclis üyelerimize ne de başka birinedir. Bu yaptığımız çalışmaların hepsi daha aydınlık geleceğe sahip bir Türkiye inşa edelim sevdasının sonucu olacak. Koşacağız, koşturacağız, çalışacağız. Değerli kardeşlerim, ben bu duygularla tekrar Kadınlar Günü'nüzü tebrik ediyorum. Programımıza teşrifiniz dolayısıyla her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Ee, Beşinci, Sevgi Köşkü'nde Pembe Masallar hikayesiyle Meryem Ceylan. Dördüncü, Sen Çok Yaşa Nuri Dede hikayesiyle Deniz Longa. Üçüncü, Huzur Apartmanı hikayesiyle Habibe Külekçi. İkinci, Bu Mevsim Hem Öksüz Hem Yetim hikayesiyle Sema Dinç. Ve birinci, Üşüyen Hayaller hikayesiyle Neslihan Aydın.
Birincimiz Üşüyen Hayaller Hikayesi Neslihan Aydın hanımefendinin ödülünü rahatsız olduğu için annesi almaya geldi.
Var mı beni içinizde tanıyan, yaşanmadan çözülmeyen sır benim? Kalmasa da şöhretimi duymayan, kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü, bir gül için can elimden tutuştu. Yüreğine Toroslardan çığ düştü, yangınımı söndürmedi kar benim. Zaman erir kelep kelep, meyve dalda durmuyor hep. Unutturur birçok sebep. Unutursun Mihriban. Süt emerdin gündüz gece, unuttun ya büyüyünce. Ha işte tıpkı öylece. Unutursun Mihriban. Yıllar sinene yaslanır, hatıraların paslanır. O deli gönlün uslanır, unutursun Mihriban.